You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love. When you're sad and you're feeling lonely and you don't know what to do, there's a new best friend on the way from Pocketville just to meet you. Some puppy love to be there by your side and be with you night and day. The truest friend that you will ever know is only a wish away. Find a friend forever in Pocketville and believe in a puppy love story. No more tears in your eyes, no way. You got a new friend, it's a brand new day. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love.
Arkadaşlık seremonisi. Peki bugün nasılsınız? Çok yalnızım.
<clears throat>
Anne baba işte değil miydiniz?
Ama bugün senin doğum günün.
Nice yıllara sevgili kızım. Özel günün için küçük bir hediye.
Teşekkür ederim.
Ama bana bugün gerekiyor. Hemen geliyorum.
Anne benimle oynar mısın?
Ah canım, annenin işe gitmesi gerektiğini biliyorsun. Seni sonra ararım, tamam mı?
Ah, hep böyle oluyor. Tek başıma oynamaktan sıkıldım.
Dikkat edin ufaklıklar, sakin olun.
Teşekkürler Oristolfo, bazen heyecanlanıyorlar.
Önemli değil Serena, ama bana Oristolfo demek zorunda mısın?
Ama ismin bu, öyle değil mi?
Şimdilik. Ama yakında özel bir arkadaşım ve ailem olacak ve bir de yeni ismim. Hı? Bak! Arkadaşlık yolu. Geliyoruz, geliyoruz.
Acaba hangimiz şanslı olacak?
Prenses Amy! Prenses Amy!
Sakin ol Ciro, soluklan biraz.
Prenses haklı. Kendini topla. Sen bir kale muhafızısın.
Acil olan ne?
Yoksa çeşme mi?
Çeşme doğru.
Kristalleştiler biliyorum. Buna sevinmelisiniz arkadaşlar. Bugün bir çocuğa daha mutluluk getireceğiz.
Ciro! Prenses Ami'nin doğru köpeği seçmek için yalnız kalması gerektiğini daha kaç kere söylemeliyim?
Ey arkadaşlığın kalbi, sesimi duy. Doğru seçimi yapmam için her zamanki gibi bana yol göster. Ah! Demek seçilmiş yavru o. Böyle seni oyun arkadaşı arayan küçük bir kıza arkadaşlık etmen için seçtim. Hazır mısın?
Yani sonunda bana bakacak bir arkadaşım olacak, öyle mi?
Birbiriniz için yaratılmışsınız ve ikiniz de çok mutlu olacaksınız.
Ah, şu kız kardeşim. Buralarda değişiklik yapma zamanı.
Bana güvenebilirsin İma.
Sen yardım edemezsin burada da.
Yeter! Dinlemeye çalışıyorum.
Şimdi çeşmeden karşıya yürümenin ve şehirde yeni hayatına başlamanın vakti geldi. Arkadaşlık kalbinin gücüyle. Doğum seremonisi resmen başlasın.
Making friends forever is magical. The one by your side you can
Evet!
Promise me you'll always never ever run away.
Aa.
Ha?
Aa, aa, aa.
Sen de nereden geldin böyle?
Bunu açıklamak biraz zor.
<laughs> Demek beni çok sevdin ha?
Elbette. Sen yeni sahibinsin.
Ben de seni çok sevdim. Arkadaş olabiliriz. Ne dersin? Bunu ister misin? Ha?
Tebrik ederim prenses.
O küçük kız için doğru yavruyu seçtiniz.
Her zamanki gibi. Teşekkür ederim. Hepiniz sadık arkadaşlarsınız.
Nasıl yapıyorsunuz prenses?
O da benim küçük sırrım. Çok heyecanlıyım. Yarın Cepköy'ün yıl dönümü olması ne güzel.
Sabırsızlanıyorum sevgili kardeşim. Yarın bizim için kesinlikle özel bir gün olacak.
Evet, Cepköy'deki herkes için özel bir gün.
Yemin ederim öyle olacak.
Yarın hangi çocuğu mutlu edeceğimizi kim bilebilir, öyle değil mi?
Ne kadar da güzel. Ne kadar sinir bozucu, ne kadar iğrenç. Kim olduğunu sanıyor o.
Prenses.
Bunu biliyorum.
Bunu biliyormuş. Cep krallığının tahtında sen olmalısın.
Ve olacağım da. Yarın.
Hı? Yarın mı? Hı?
Evet, çok özel bir yıl dönümü olacak. Aynı zamanda yapmacık kız kardeşimin de son günü olacak.
Nasıl? Planın nedir?
Dinleyin. Yarın o iğrenç doğum seremonisi sırasında sen kale muhafızlarının dikkatini dağıtacaksın. Sen de atlayıp kardeşim Ami'nin elmasını alacaksın.
Yani ben arkadaşlık kalbini mi çalacağım?
Siz köpekleri cesur sanırdım.
Yoksa korkak bir kedi misin?
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Mükemmel. O halde sihirli çeşmeden gözünü ayırma. Su kristalleştiği anda planımızı uygulamaya koyacağız. Ve sonunda Cep Krallığı'nın prensesi olabileceğim.
Birinci sınıf. Lüks koltuklarda seyahat edeceğiz. Hı?
Sizinle gelmeyi çok isterdim tatlım ama büyük şehirde bitirmem gereken acil işlerim var. Her şey yoluna girecek ve yeniden bir araya geleceğiz.
Hadi artık Flo. Gitmemiz gerekiyor.
Seni çok özleyeceğim kızım.
Kızı gördün mü?
Ha?
Yavruya ihtiyacı var.
Evet. İma için elması çalmak da bizim görevimiz.
Hadi ona güzel haberi verelim.
İşte sonunda geldik. Evimiz. Nasıl buldun? Çok güzel, öyle değil mi?
Fena değil sanırım.
Sen bir de odanı gör. Eski odanın 2 katı büyüklükte. Aa! Muhteşem televizyonu gördün mü? Sen bu şeylerden benden daha iyi anlıyorsun. Büyük bir değişiklik olduğunu biliyorum ama her şey yoluna girecek, göreceksin.
Annemi çok özledim.
Ben de.
Ve kimseyi tanımıyorum. Bir arkadaşım olsaydı belki bu kadar yalnızlık çekmezdim.
Bu yavruyu seçtim.
Çok uzun sürdü. Artık seremoninin yapılamayacağını düşünmeye...
Herkes sessiz olsun lütfen. Prenses konuşacak.
Buraya gel Oristolfo. Bu özel yıl dönümünde seçilmiş yavru olman büyük bir onur.
Biliyorum. Çok heyecanlıyım.
Günün tadını çıkar İma. Bu son günün olacak. Hazır olun.
Yeni macerana başlamanın vakti geldi.
Find a friend forever in Pocketville and believe in a puppy love story. No more tears in your eyes, no way. You got a new friend, it's a brand new day.
Arkadaşlık kalbinin gücüyle.
The one by your side you can count on.
Doğum seremonisi resmen başlasın.
Şimdi.
Oh hayır. Zor arkadaşlık kalbini çalmaya çalışacak. Onu durdurmalıyım. Oristolfo dikkat et.
Prenses Ami.
Ha?
Hadi çabuk git. Hayır.
Hadi gidelim. Çabuk çabuk.
Kale muhafızları peşlerinden gidin çabuk.
Durun.
Ha? Sen ne yapıyorsun? Kaçmalarına izin veremeyiz onların.
Onları sonra kovalarız. Daha ciddi sorunlarımız var.
Ha? Neden bahsediyorsun?
Mela haklı.
Prenses Ami gitti ve sihirli çeşme kurudu. Ve bir insan misafirimiz var.
Ben şu anda neredeyim?
Oh, all I want.